Yine bir başıboş sokak köpekleri saldırısı ile maalesef ki karşınızdayım. Ama bu seferki olay emin olun diğer olaylardan çok daha ciddi. dokuz yaşındaki Tunahan Yılmaz Ankara Keçiören'de okula gittiği sırada köpeklerin saldırısına uğradı. Güçlükle kurtarılan çocuk hemen tedavi altına alındı ve Twitter'da paylaşılan görüntülere göre neredeyse her yerinde diş izleri var. Yani buna bir köpek saldırısı demek gerçekten yeterli kalmıyor. Çünkü ben emin olun böyle bir saldırıyı dünyanın en gaddar insanından bile görmedim. Yani burada çocuğa köpek saldırmış demek gerçekten yetmiyor. Çocuğu bildiğiniz yemişler. Görüntüleri de elbette buraya koyamıyorum ki zaten bakmanızı da tavsiye etmiyorum. Bugüne kadar gördüğüm en büyük vahşetlerden biriydi bu olay. Ve evet, tahmin ettiğiniz üzere Twitter haricinde hiçbir yerde bu olay gündem olmadı. Hatta tam tersine sokak köpeklerini güzellemek için bazı sayfalar köpeklerle alakalı postlar paylaştılar. Örnek olarak bir tanesine bakalım. Ya ama ne kadar şirin değil mi? Kesinlikle çok mutlu bir köpek. Asla aç olduğu için böyle şeyler yapmıyor. Kesin sıcacık yerlerde kalıyordur. O zaten dışarıda üşümüyordur abisi. Bırakın köpekler ait olduğu yerde kalsın yani, ne olacak? Ulan bir kere sokak köpeği sorunu dediğimiz sorun sadece insanlar için bir sorun değil. Köpekler için de bir sorun. Köpek dediğimiz hayvanlar evcildir ve avlanamazlar. Avlanma yetenekleri olmadığı için de bir insana ihtiyaç duyarlar. Yani bir insan eğer ki bu köpeği beslemezse bu köpek açlıktan ölür. Bu kadar basit. Bu olayın matematiği budur yani. Bu sadece köpekler için de geçerli değil, bizim için de geçerli. Mesela geçmişte yaşayan insanlar çok iyi bir şekilde avcılık yeteneğine sahipken ve doğada kendi başlarına hayatta kalabiliyorlarken şu anki insanlar için böyle bir durum söz konusu değil. Şu anda mesela dünyada bir şey olsa ve biz tüm ilerlememizi kaybetsek, emin olun insanların tekrardan doğadaki hayata alışması yüz binlerce yıl sürecektir. Çünkü bu süreç öyle kolay bir şey değil yani. Sen şu an evcilleşmiş olan bir köpeği alıp ormana bırakamazsın. Çünkü bu köpekler artık kurt değil. Bunların avlanma gibi bir yeteneği yok. Bu yüzden de geçmişten günümüze insanlarla beraber yaşadıkları için şu anda da insanlarla beraber yaşamaları gerekiyor. Yani bunlar başıboş olmamalı. Ben sokak köpekleri konusunu en az on on beş defa konuşmuşumdur. Ama insanlar genellikle beyniyle hareket etmek yerine kalbiyle hareket ettikleri için benim burada ne söylemeye çalıştığımı anlamıyorlar veya anlamamazlıktan geliyorlar, artık bilmiyorum. Ama kabul etseniz de etmeseniz de sokak köpekleri büyük bir sorun ve bu sorunun artık kökten çözülmesi gerekiyor. Yani her köpek saldırısında sürekli olarak insanları suçladınız. Peki bu olaya karşı ne diyeceksiniz acaba? dokuz yaşında bir çocuk köpeklere ne yapmış olabilir de köpekler tarafından parçalanmış? Peki ya çocuğun babasının günahı neydi? Bu adamın söylediklerini dinlerken hiç mi vicdanınız sızlamadı lan sizin?
Yetkililerden bu olaya çözüm bulunmasını isteyeyim abi. Bu olay çözülsün yani. Bu bir gün, bugün benim evladıma, yarın sizin evladınıza, öbürsü gün bu kardeşimin evladına.
Evet, arkadaşımız şeyine.
Tüm yetkililere sesleniyorum. Bir insanın, bir insanın canı bu kadar ucuz olmamalı abi. Ucuz olmamalı. Evlat acısı bu ya, evlat ya. Benim çocuğum gitti abi. Benim çocuğum gitti. Benim çocuğumun yaşama şansı yok abi. Ben gördüm gözlerimle çocuğumu.
Evet, babası da zaten bu olayın çözülmesi için Cumhurbaşkanı'na bir çağrıda bulunmuş fakat çağrıları elbette cevapsız kaldı. Çünkü Adalet Bakanı bile gündemimiz bunlar değil, gündemimiz Filistin dedi. Ya tabii canım, Türkiye'de olan bitenler Türkiye'nin Adalet Bakanı'nı niye ilgilendirsin ki? Filistin'de olanlar daha önemli. Kimse kusura bakmasın fakat sen Türkiye'nin Adalet Bakanıysan eğer ki senin için tek önemli olan yer burası, yani Türkiye. Sen Filistin'in Adalet Bakanı değilsin. Önce bu ülkedeki problemleri çözmen gerekiyor. Başka ülkedeki problemlere sonra değinirsin. Bu arada çocuğun sağlık durumu hakkında da bir bilgilendirme yapayım. Doktorlar gerçekten de elinden geleni yapıyormuş ve çocuğun sağlık durumu birazcık da olsa iyiye gidiyor. Umuyorum ki kendisi hızlıca iyileşir ve çabucak ayağa kalkar. Ama yine de ne olursa olsun bu sokak köpeği sorununun artık çözülmesi gerekiyor. Zaten daha önceki videolarımda sokakta neden köpek olmayacağına defalarca kez değinmiştim. Bu yüzden bu videonun linkini açıklama kısmına koyacağım. Yani bu videoda tekrar tekrar anlatmak istemiyorum. Sonuç olarak aynı şeyleri anlatmış olurum. Konuyu daha fazla uzatmaya gerek yok. Sokakta köpek olmaz. Bu kadar basit. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.